Bir kuzu çok. Yok lan. Lay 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 lay. Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladık bir taksiye, başladık gitmeye kızın evine. Hoş geldiniz fasılları, nasılsın hayatları, sordular benim babama. Ne iş bu delikanlı, her yamanda evi var mı? Kıyak bir arabası, acep mutlu eder mi bu güzel kızı? Babam dedi ne evi var, nedir bir arabası, çalışmıyor şu an zaten, yoktur fazla parası ama sevmişlerdir madem, verin artık şu kızı, seveni ayırmanın çoktur günahı. Annesi atladı hemen, aşkını doyurmaz ki, iki çıplak bir hamamda asla oynayamaz ki, hem tribüncüymüş bu, bellidir ki serseri, bu kızı biz size hiç vermeyiz ki. Babam dedi benim oğlum serseri falan değil, aslan gibi delikanlı, yüreği kalbindedir, sizde değil sizlerden kız isteyenler dedi. Bu iş paradan değil yürekten gelir. Şimdi ne mi yapmaktayım, yollara bakmaktayım, elimdeki cigarayla deplasman yolundayım. Boğazım kurudukça ben biramı yudumlarım, bana kız vermeyenin amına koyayım. Lay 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 lay. Legen Texas çocukları, orospu çocukları, başlarında dayıları, onun da anasını. Lay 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 lay.
Devam devam devam. Tatanga.
Kim sever seni bu kadar? Geldi çöktü bak yine efkar. Üzerime geliyor birden dört duvar. Kurtar beni Allah aşkına. Koşa koşa geleyim sana.
Emre çekişi
Kar etmiyor burada ne görüş ne volta. Aşkımız buraya kadar. Beni senden alıkoydular. Yüreğimin tam ortasından vurdular. Sanma sakın vazgeçerim. Unuturum ya da silerim.
Sus amına be.
Sen olmadan geçmiyor günlerim. Gidecektim ben tam askere. Bırakmadım seni yine de. Koştum geldim yanına hemen gizlice.
Atkı tutan ellere vurdular şimdi kelepçe. Seni sevdim diye işkence.
Fotoğraf mı çekiyorsun, fotoğraf mı? Bak nasıl çalacağım bak.
Koymaz ki anne hasreti. Babam zaten hiç almadı ki. Bir sevgili sevmiştim, o da terk etti. Sensizlik ölümden beter. Bitsin artık bu çile yeter. Çok özlendi davulu zurnalı tribünler. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Göt beni gittiğin yere sevgilim.
Göt beni mi? Götte ben mi çıkıyorum?
<laughs>
Emrah çıkıyor.
Göt beni dedi lan.
Ne dedi?
Göt beni.
Bu girdi araya, şaşırdım.
Hadi Tatanga başla bir tane daha.
Duruyoruz.
Nemrut'un yandırdı bizi,
kızı saldı sile.
Tamam sen sus. Sen sus tamam.
Susmayayım.
Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti.
Tamam burada sıçıyoruz, yeter bu kadar.
Dünya gözünde Kerbeladır Allah'tan.